On sekiz ruh var yukarıda. Bir açık mezar oldu madenlerimiz. Sanki içi dolambaçlı mağara. Adeta Ashab-ı Kehf gibi bir orada ara, bir burada ara. Girdiler içine on sekiz erimiz. Günler geçti geri gelmediler. Bilinmiyor halen üç yüz yıl mı bekleriz? Bu sefer uzun sürdü yeraltı seferimiz. Fazla ağlama dövünme, bizi izler on sekiz neferimiz. Sen Allah'a yalvar, dua et ya karda. Unutma ki on sekiz ruh bizi izler yukarıda. Onları aşağılarda aramayın artık. Biraz da yukarılarda bakın. Onlar kesin şehitlerdir ey ahali. Öyle dedi Peygamberim Ali meali. Allah yolunda savaşın dışında yedi ölüm türü daha şehitlik getirir. Yangından kurtulamayan mağdurlar, bulaşıcı salgın hastalıktan ölenler, suda boğularak can verenler ve taun veba kolera müptelaları, veremden, ince hastalıktan fevt olanlar, doğum sırasında giden analarımız ve yıkıntı altında kalanlar şehit. Bizim on sekiz gencimiz yiğit mi yiğit? Onlar buna göre üç defa şehit. İstemezler arkalarından haşin ağıt. Halleri sağlara olsun bir öğüt. Gaza kapılarak ince hastalıktan, suya kapılarak boğulmaktan ve yıkıntı altında kalmaktan üçer defa içtiler şerbeti. Tattılar dünyada en uzun gurbeti. Onları yerin altında aramayın, biraz da göklere bakın. Orada göreceksiniz mutlaka o el açtığınız göklere. Eminim ki on sekiz ruhu o yıldızların arasında bulacaksınız. Ellerini uzatıp gözyaşlarını silmek isteyerek, ağlama babacığım, ağlama anacığım, ağlama ciğerparem, bebeciğim.
Ağlama ebediyen beraberliğe yemin ettiğim arkadaşım. Ağlama ben buradayım diyorlar kesin yukarılarda. Hep aşağıya o çukura bakıyorsunuz. Kaldırın başınızı, bizi orada değil yukarıda bulacaksınız. Evet, şu anda biz sizi görüyoruz. Bizi yutan suyu çektiniz. Üstümüzden enkazı kaldırdınız. Oksijenle gazımızı aldınız ama halen bizi bulamadınız. Az sonra ulaşsanız da bedenimize, biz yukarılardayız, o beden bizim nemize. Akıl edin de bir de yukarıya bakın o mehtaplarda. Az ileride kayıp giden yıldızların biri biziz. Fırtınayla koşuşturan sulu sehaplarda az sonra damla damla yere inecek yağmuruz, imiz imiz. Sen Allah'a yalvar, dua et yakar da, unutma ki on sekiz ruh bizi izler yukarıda. İmanım var, ahiretim, cennetim. Öyleyse neden olsun cinnetim? Dünya için olamaz bir minnetim. Şehidim var, öyle diyor sünnetim. Elest meclisinde evet dedik biz. Ruhlar ölmez, yanlış inanma sakın. O zaman da ruhtuk, şimdi de ruhuz. Her geçen uzaktır, her gelen yakın. Mahşer günü mesut olan güruhuz.